Arkadaşlar selamlar, yeni bir videomda hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü arkadaşlar Bugünkü arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle birlikte Lucky Block kırıyoruz.
Konuş artık.
Lucky Block videosu çekiyoruz. Evet, yıl iki bin on birmiş gibi.
Yok ya. Allah Allah.
Çok susamışım. Çok şükür.
Çok şükür yarabbim.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi Lucky Block'lar karşımızda. Diyeceğiniz ki bak bundan üç tane aynısından var. Sen mal mısın Hakan? Niye?
Evet mi?
Bu şanssız Lucky Block, eksi seksen şanssız. Bak git bir. E, bu end portalı gibi. Bu ne? Bu bal kabağı. Bu ne lan, bu güzelmiş ha. Oğlum bu harbi iyiymiş lan.
Abi on numara mal.
Burada bir tane kız Lucky Block'umuz. Burada bir tane erkek Lucky Block'umuz. Bu ne lan? Renk değiş R G B Lucky Block'umuz var, evet. Bu da abidik gubidik böyle. Ha, error Lucky Block bu. Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Ve burada böyle bir şey var. Şu an normal benim bilgisayarım kasıyor. Bir de bunları yükleyince daha da fazla kasıyor. Eksi sekseni kırdım. Cidden bir şey çıkmadı. Harbi çok şanssız. Sıf, oğlum sıfırdan da bir şey çıkmadı. Artı seksenden bir şey çıkar mı? Neyse. Creeper'ı açtım.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Maviden. Oo, bunlar ne lan? Fortnite Liana. yirmi dokuz F P S, otuz bir F P S. Zaten şu an alev alıyor. <laughs> Bakın Lucky Block YouTube. Yani YouTube için kılıç, YouTube için bow şey, YouTube için Lucky Potion var. Bow'umuzu çekelim. Oha!
O ne lan?
Atacağım. Oğlum bu ne lan?
O ne lan?
Şimdi bir de kılıcı deneyelim arkadaşlar. Oo, zehir attı.
İşte bu!
Bakalım. Oğlum ne oluyor? Çökecek oyun. Of, yıldırım attık. Çok iyi, çok iyi. Döv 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 döv. Lan kılıçmış. Oğlum kafasına yıldırım attık. İnşallah bir şey olmamıştır. Şuradan şunu şöyle. Karanlık bir kutumuz var.
Hepimiz aynıyız.
Bir şey çıkmadı. Gri'den bir şey. Bundan çok iyi bir şey çıkacak ama. Bu ne oğlum? Balkabağı bak, balkabağından demir golem çıksın. Ne, ne, ne oldu lan? Ok geldi sadece. Bundan ne çıktı? üç iki bir. üç iki bir. Oo, pusula. Oğlum akşam oldu lan. Notch the time. Notch the time diyor. Ne demek? İngilizcem yok ki benim.
Bilmiyoruz İngilizce.
Mavi bir şey çıkma. Bak bu R G B çok iyi bir şeye benziyor. Error'dan kesin bir şey çıkar. Bu ne? Bu ne? Oo bak mavi. Oh my god. Full geliştirme, full taş şeyim oldu. Hep istemiştim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çok iyi. Hatta şuradan kazmayı seçip şey yapayım değil mi ben? Anne! Katil tavşan mı?
Mesleğin ne?
Babayım.